Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden sağlık, sıhhat, bereket, afiyet hiç eksik olmasın dileği ile. Evet sevgili dostlar, bugün şöyle bir e, çiçek vlog yapmak istedim. Çiçeklerimin bakımından böyle nasıl olduğunu hem de balkonumdaki çiçeklerle çiçeklerin sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ilk açılışı şeker begonya ile yaptım. Şeker begonyanın bakın sevgili dostlar, önce budamasını yaptım. Budamayı yaptıktan sonra bakın gördüğünüz gibi nasıl canlandı. Şeker begonya birazcık acıtılmayı gerçekten çok seviyor. Veyahut da şöyle elinize alıp şöyle sallanmayı çok seviyor. Salladığınız zaman çiçek uçları tozlaşıyor. Daha da güzel çiçek verimi oluyor. Böyle uçlarına doğru şöyle ileriki dönemlerde, şimdi değil. Bakın ben bu beyazı da budadım. Beyazı da budadıktan sonra hem bu saksıyı dolduruyor. Yani şöyle diplerinden göstereyim, yavru veriyor. Yavru vere vere saksıyı dolduruyor. Hem de çiçekleri açtığı zaman çiçek verimi daha fazla oluyor. Bakın budadığım yerler buralarda. Hemen budadığım yerin yanında böyle taze sürgünlerini verebiliyor. Onun için şeker begonyayı ay kırıldı mı, ay üzüldüm demeyin. Gerçekten budayın. Acıtılmaktan çok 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 hoşlanan çiçek türlerinden biri. Zaten çok nazik, hemen kırılıyor. Evet, burada da telgraf çiçeği var arkadaşlar. Telgraf çiçeği böyle çiçek açtığı zaman ilk önce pembe oluyor, sonra beyaza dönüyor. Çünkü çiçekler niye pembe oluyor? Arkasından şöyle çevirdiğiniz zaman mor olduğu için, bakın sevgili arkadaşlar, yaprakların arkası telgraf çiçeği böyle mor olduğu zaman çiçekleri e, pembe oluyor. Çok güzel bir pembe açıyor. Ondan sonra da yavaş yavaş çiçekleri beyaza döndükten sonra hem de bayağı bir uzun süre duruyor çiçekleri üzerlerinde. Telgraf çiçeğinin bakımı çok kolay çiçek türlerinden biri ama şu var ki buraya ne düşmüş? Yaprak güzelinin yaprağı düşmüş. Bu şu var ki bu telgraf çiçeği un bitine gerçekten aynı kalançolar gibi fazla yatkın oluyor. Onun için bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Aşırı şekilde güneşin karşısında durdurmayınız. Eğer güneşin alnında olur ise bu sefer de telgraf çiçeklerinin yapraklarının uçlarında yanmalar meydana gelebiliyor. Evet arkadaşlar, en çok karşılaştığımız sorunlardan biri şöyle yapraklarındaki küf lekeleri. Bunlar belli bir dönem kesinlikle oluyor. Yani olmaz desem de olmuyor arkadaşlar. Ben ne kadar uğraştıysam da yapamadım. Evet, çok aşırı şekilde güneş almamasına dikkat ediniz ki telgraf çiçeğiniz sizin yüzünüze böyle karşılıklı bir şekilde gülsün. Evet, burada şöyle hafiften geliyorum. Burada bakın arkadaşlar, videolarını çektiğim, şöyle yukarıya doğru kaldırayım. Burada Dikenler tacı var. Dikenler tacı hani konum olarak bol aydınlık bir yerde durması gerekiyor diyorum ya. Sabah güneşini buradan alıyor. Bakın arkadaşlar, sabah güneşini buradan aldığından dolayı eğer sizlerin de böyle güneybatı bir balkonunuz var ise, kapalıysa bu şekilde konumlandırmanız sizin için en doğru olacak seçeneklerden biridir sevgili dostlar. Evet, burada da bakın e, kohleralarım var. Bu kohleralarımı budadım. Burada yavaş yavaş hem rizomlarından ve kendini çoğaltmaya çalışıyor. Evet, burada hemen aşağıya indiğim zaman da burada ceylan gözlerim var sevgili arkadaşlar. Kuru dallar, yani asma yaprakları diyorum ben buna. Asma dalının üzerinde böyle beyaz beyaz çiçek açan görseli çok hoş çiçek türlerinden biri. Evet arkadaşlar, ama şu da bir gerçek. Ceylan gözleri ilkbahara doğru çiçek açıyor. Ondan sonra da çok aşırı şekilde çiçek verimi olmuyor sevgili dostlar. Şöyle indiğim zaman şöyle şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da sardunyalarım var. Sardunyalarım artık bol bol tomurcuğa hazırlanıyor. Çünkü, çünkü tomurcuğa hazırlanması tam dönemi. Çiçeklerini seyretmek istiyoruz fazlasıyla, ziyadesiyle. Evet, bir yandan solmuş, bir yandan da çiçeklerini hazırlanan, bir yandan tomurcuğa gelen bodur sardunyam arkadaşlar. Buralara da diktiğim böyle çiçeklerim var. Bakın gördüğünüz gibi, vallahi hangi renk bilmiyorum, koyuverdim. O da tutmuş. Elime geçeni bir yerlere hemen sokuşturmak istiyorum. O da tutuyor, nasıl olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel tür olan sardunyalarım. Şöyle yavaşça bu tarafa doğru döndüğüm zaman, evet arkadaşlar, ilk çiçeklerini gösteren, gösterdiği ceylan gözlerim. Bakın gördüğünüz gibi e, e, bordo, böyle pe-, uçuk pembe ve de koyu şeker pembe. Rabbimin renkleri ne kadar güzeldir ya Rabbim. Senin yarattığın her şey birbirinden şaheser. Evet sevgili arkadaşlar, bunun rengi de Allah izin verirse turuncu açacak Allah'ın izniyle. Evet, bir yukarıya çıktığım zaman burada kalanşolarım var. Arkada dikenler tacı. Burada yeni diktiğim kalanşolarım. Burada da büyümekte olan kohleralarım var. Evet arkadaşlar, bunların kenarlarını budama yaptım. Bunlar alttan gelen yeni rizomları. Kohleralar suyu çok seviyor. Suyunu kesinlikle ve de kesinlikle ihmal etmeyiniz. Ee, aşağı yukarı haftada iki kez sulamanız sizin için yeterli olacaktır. Eğer ikliminiz sıcak ise daha fazla suyunu vermeniz vermelisiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü kohleralar suyu gerçekten çok ama çok seviyor. Evet, mutfağımı şöyle döndüğüm zaman bakın <laughs> bizim oturacağımız yere bile çiçekler oturdu. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle geldiğim zaman burada da e, bu aynı şekilde bodur sardunyam var. İnşallah Allah'ın izniyle bunları buraya koydum. Yeni bir yer açtığım zaman bunları tekrar yerine kaldıracağım. Burada da e, ceylan gözüm var. Şöyle hafiften yukarıya kalktığım zaman evet arkadaşlar, burada da kalanşom var. Bakın kalanşom çok güzel rengi, gerçekten şahane bir rengi var arkadaşlar.
Şöyle yakından göstereyim. Muhteşem rengi gerçekten. Ee, burada şöyle aşağıya indiğim zaman yeni yeni açmaya hazırlanan beyaz kalanşom var. Bu da açtığı zaman buket buket çok güzel çiçek açıyor. Bu gül, gül kat olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. Yıldız kalanço olarak değil. Bunun yapraklarının uçları yıldız değil. Yıldız olduğu zaman da farklı bir şekilde açıyor. Evet, burada tekrar böyle geldiğim zaman kalançolum var. Evet arkadaşlar, kalançomu son ilaçladığımda diğer kanalımda e, videosu var arkadaşlar. Nilüfer'den Hayata Dair de oradan izleyebilirsiniz. Bakın e, ve o verdiğim mantar ilacı gerçekten çok güzel işe yaradı. Şimdiki halini gösteriyorum. Bakın aralarında yaprak sararmaları tamamen kesti. Ve de elimi değdiğim zaman böyle şöyle elimi değdiğim zaman pıtır pıtır yaprakları dökülüyordu. Bu, o bitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ilaçmış. Evet, burada da kırmızı kat kat demet demet açan kalanşom vardı arkadaşlar. Yani yapacağım bir şey yok. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım ama maalesef kurtaramadım. Evet, bakın burada da önceki sarım var. Evet arkadaşlar, bakın yeni yeni kendilerini böyle toparlamaya başladı. O ilaçtan sonra sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. Sizler de kalanşolarınız hastaysa kesinlikle ve de kesinlikle o ilacı deneyiniz. Evet arkadaşlar, şöyle indiğim zaman o buket buket açan beyaz kalanşomdan bu kaldı ama inşallah yeniden çoğaltıyorum. En azından hastalığı atlattım ve de kurtardım. Şu, bakın yapraklarına şöyle elimi alttan değdiğim zaman herhangi bir sorun yaşamıyorum çok şükür. Evet sevgili dostlar, sizlerle bu böyle şöyle balkonumu paylaşmak istedim. Şöyle geriden göstereyim. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, sıhhatle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.